Santika'ya komşuluk eden A K B Karavan Antalya firması. Bu, bu firmamızda artık fuarları kaçırmayan firmalardan birisi olmaya başladı. Kendisinin Avrupa'ya da imalat yapıyoruz mottosuyla öne çıktığını görüyoruz. Hatta bir aracın üzerinde Fransa'da imalat yapıldığına dair bir bilgi notu vardı. Dün dikkatimi çekmişti. Yani tabii ki saygı duyuyoruz. on yedi metreküplük bir Ducato. Evet, burada farklı bir işçilik uygulanmış. Daha doğrusu dizayn uygulanmış. Sanırım. Ee, evet. on yedi metreküpün verdiği rahatlıkla burada ranzalı iki çarpı iki lik bir yatak söz konusu. Banyodan biraz tasarruf edilmek zorunda kalmış doğal olarak. Dolaplar klasik ev mobilyası tarzında kapaklı dolaplar olarak dizayn edilmiş. Evet, tezgah, buzdolabı. Evet. İşte fena durmamış işin doğrusu. Televizyon ünitesi burada. Yani açıkçası motokaravan on yedi metreküp olunca tabii ki çok ciddi avantajlar sağlıyor. Bence güzel olmuş. Sahibinin iyi günlerde keyifle kullanmasını dileyelim. Bir başka modelleri. Arkadan görünüm. Şu sağ taraf kapalı alan, arka tarafı banyo girişi oluyor. Şurası yatak ikili. Bu da yine on yedi metreküp bir uygulama. Dolayısıyla dolap kapaklarına dikkat ederseniz iki sıra dolap kapağı söz konusu olabilmiş. İç kaplamalarda bu sert bir kumaş, bu keten tarzı ama silinebilir bir kumaş diye tahmin ediyorum. Uygulanmış. Her ne kadar şuralarda silikon kusurlar olsa da artık herhalde aceleyle yetiştirelim diye yapılmış küçük kusurlardır diye tahmin ediyorum. Yani böyle tabii ki o olmasa, fuara çıkan bir araçta bunlar olmasa çok iyi olur ama yavaş yavaş onlar da düzelecektir. Bir diğer araç işte burada, bu on beş metreküp. İlk ikisi on yedi metreküptü. Bu on beş metreküplük bir araç.
Firmanın uyguladığı değişik bir dolap kapağı uygulaması var. Son yıllarda biliyorsunuz bombeli kapaklar moda oldu ama bu burada firma bence şu açıdan faydalı bir model. Bunu özellikle göstermek istedim. Şimdi iç alan bildiğimiz klasik. Ama şurada şu çıkıntı içine konulan eşyanın öne kayması ve sarsıntı halinde kapağa yük bindirmesi gibi tatsız hadiseleri sona erdirir. En azından minimize eder diyelim, sona erdirmese bile. Ve e, tabii ki e, dış bükey oval e, kontra fiyatlarıyla kıyaslanınca da bunun daha iktisatlı bir maliyet çıkartacağı da aşikar. Yine e, arkada yatağa dikine çift kişilik uygulamış firma. Burada değişik bir iç dizayn söz konusu. Bence mutfak için oldukça da rahat ve e, rentable olmuş diye düşünürüm. Siz ne dersiniz? Kullanıcısı olmadığım için açıkçası böyle bir tarza şerh koymak istemiyorum. Bir gardırop sanırım. Evet, burada bir gardırobumuz var. Ve tabi burada da bir banyo alanımız var. Yeterli mi? Bence yeterli. Yani Ducato'da dikine yatak çalışılır mı? Çalışılır. Böyle çalışılır işte. Banyo kapağında da contalanmış. Evet, conta söz konusu. Yani bu uygulama aslında e, ekstra uzun şase araçlara daha şık, şık yakışıyor. Özellikle Volkswagen Sprinter gibi araçlarda daha şık oluyor. Ama Ducato'da da olmuş, neden olmasın? Evet.